O adam düğündeydi.
O adamın bir ismi var.
Aa evet. Var tabii. Katil. Ne işi vardı orada?
Nereden bileyim abi?
Hala aklını kurcalıyor. Ya sana inanamıyorum Piraye ya. Yani bir adamın ne olduğunu anlaman için daha ne yapması lazım? Bak kurşunlama olayının da bu adamla kesinlikle bir ilgisi var.
Allah Allah. Nereden biliyorsun?
Bak. Aklını başına topla ve Cenk'le evlen. Düzenini kur, hayatını yaşa ya. O herifi de unut.
Patron, tavla oynuyor muyuz?
Hı hı. Oynuyoruz. Oynuyoruz.
Allah Allah. <clears throat> Gaye. Ay, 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 ay. Gene ne oldu acaba?
Yok bir şey Cenk.
Tamam o zaman şöyle yapıyoruz. Kaptanla konuşuyorum. Kardeşim denize açılıyoruz diyorum. Sonra Mikonos'a gidiyoruz. E sonrasına da bakarız artık ha. Hem şu saçma sapan düğünün stresinden de kurtulmuş oluruz.
Yok olmaz, benim İstanbul'a dönmem lazım.
Şaka mı yapıyorsun?
Ne yapayım? Fabrikada yine işler karışmış ve birinin de işlerin başında durması lazım, değil mi?
Ya Rodos'a gitseydik bari. O şey acayip değil mi orada? Ahtapot, ızgara yani şu an var ya aşerdim gerçekten. Acayip değil mi o ya?
Cenk,
Efendim?
senin hayatta yemekten, içmekten, gezip tozmaktan başka derdin yok mu? Ha? Ya dostlarımızın düğününe saldırı düzenlendi ve bu senin hiç umurunda değil mi?
Ay, niye umurumda olsun ki ya? Bizim düğünümüz değil ki sonuçta değil mi?
Ya kusura bakma ama bazen bu bencilliğin hakikaten midemi bulandırıyor.
Hmm, hmm. Maharaj Zunda'nın bir sözü var. Bencil olmayın ama bencil olun. Kendinizi ayırmayın ama kendinizi kayırın. <laughs> İşte benim hayat felsefem bu Pirayeciğim.
Maharaj da kim Allah aşkına?
Maharaj Zunda ya. Maharaj Zunda. Ma Maharaj Zunda'dan. Zunda bilmiyor musun? Ben adamın aşramına katıldım bir hafta. Acayip bir adam bak.
Git Allah aşkına Cenk ya.
İnanamazsın biliyor musun adamın yaptıklarına. Adam elini e, süte daldırıp sütünü mayalayıp bize yoğurt yaptı biliyor musun? Acayip bir yoğurttu. Biraz ekşimsi bir sulu bir şeydi ama yani sonuçta yaptı yani. Çok güzel bir yoğurt yaptı ya adam. Gerçekten Piraye. Götüreceğim seni de.